Bence Beşiktaş'ta şöyle bir problem var. Ya mesela Muçi gibi bir oyuncuya, Beşiktaş tarihinin en pahalı transferini yapmış oyuncuya mesela ligin son maçından önce tarihinin son yıllardaki en sıkıntılı e, sezonlarından birinin liginin son maçında oyunculara gidip isteyen gidebilir dersen, eğer bu doğruysa, okuduklarımız doğruysa, yani Muçi bu kadar protesto edildiği, bu kadar şey yapıldığı yerde, değer kazanman gereken yerde eğer oyunculara bu tavrı takındıysan, her oyuncu özelinde söylemiyorum ama bunu dediğim gibi Muçi özelinde şu an mesela bunu söylüyorum. Yani bilmiyorum ya. Üzücü. Benim açımdan üzücü. Onu söylemek istiyorum. Yani on milyon euroya geldi Beşiktaş'a. Bence iyi de bir futbolcu. Yeteneği var. Problemi tamamıyla mental. Bu mental problemi aşabildikten sonra Beşiktaş'ta iyi şeyler yapabileceğini, tabii ki Beşiktaş'ta uzun yıllar büyük kupalar, Beşiktaş'a büyük şeyler vaat eden, Beşiktaş'ı ne bileyim UEFA şampiyonu falan yapacak bir oyuncu değil. Ama en azından Beşiktaş'a mali olarak bir şeyler verebilir. İşin yani en kabul edilebilir kısmıyla belki en azından kendisine harcanmış olan bonservis bedeli ve maaşı çıkarabilecek yetenekte bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Beşiktaş'ın bu davranışı eğer gerçekten gerçekleştirmişse kendi elindeki değere yönelik yapılmış kötü bir hareket olduğuna olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde değer üretemezsiniz. Bakkal yoğurduna ekşi der mi diye bir söz var Anadolu'da. Çok yerinde, böyle düşünüyorum.